Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Atlas. Bugün sizlerle birlikte Build and Survive oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi bu oy-, bu oyunun amacını bilmeyenler varsa bir kule inşa ediyorsunuz arkadaşlar. O yaptığınız kuleyle de hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Ve hayatta kalanlara da ödül veriliyor. Böyle bir oyun arkadaşlar. Şimdi bu oyunu sizlerle birlikte oynayacağız. Şu anda ben videoya girmeden önce ölmüştüm. Hiç ölmeden dayananlara ödül veriliyor. Bu arada benim bu oyundaki tavsiyem direkt bloğunuzla düz yukarı çıkın. Yani şöyle dur. Oyun hala yüklenmemiş. Dur. Şöyle he. Direkt şöyle düz yukarı çıkın arkadaşlar. Böyle daha hayatta kalma şansınız oluyor. Direkt kulübe gibi bir şey yaparsanız arkadaşlar genelde insanlar trollüyor. Ana dur, bu kadar çıktı değil mi? Benim biliyorum daha güçlü ama ondan daha. Ya bu oyuna yeni başlamış galiba. Karakteri bakın. Şunu şeyini geliştirelim mi? Tamamdır. Birazdan oyun başlayacak bu arada. O yüzden hızlı bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Şimdi şöyle yaptım, şöyle yaptım. Tamamdır. Birisi bu arada aşağı atladı az önce. Neyse. Şöyle yaptım. Tamam, ben hazırım. Şuraları da genişletelim. Tamam. Oldu ya. Bizimki oldu. Dur şuraları da genişletelim derken süre bitti. Aa, full küçükler geliyor. Bu biraz sıkıntı. Bazen full küçükler, bazen de full büyükler geliyor. Bazen de karışık geliyor. Ama karışık gelme şansın, şansınız daha yüksek. Diye rahat olun. Bir dakika, şu anda düşe, düşebiliriz. Şu anda ben bir de oyunda şurada bir shop oluyor. Oradan da şeylerinizi, vuruşlarınızı daha güçlendirebiliyorsunuz. Ben en güçlüsü yaptım. Allah! Aşağı düştüm. Aşağı düştüm.
Şunlar iki, iki vuruşa tek atıyorlar. Şuradaki beyazlar iki vuruşa tek atıyor. Bu oyundaki amacınız hasar, aslında hasar yediğiniz zaman direkt şeylere can bulmaya çalışın. Ana Allah. Patladı o patlamalar bir can bırakıyor sizde. Öylece direkt ölüyorsunuz. Şu tarafa gideyim ben. Allah. Geliyorlar, dur. Onları kendime çekeceğim. Sonra hepsini öldüreceğim. Gelin lan buraya. Allah. Dur. Geliyor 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 geliyor. Tamam. Hepsi bana geliyor. Tamam, onu öldürdüm. Şu üç, eyvah, öldüm. Hayır. Bu oyuna girince ben video dışında çok sinirleniyorum ya. Olsun. Ödül kazanmasını kazanmasınız da olur aslında. Ben direkt geliyor. Geliyor. Seviye atlamaya çalışıyorum direkt çünkü öyle daha iyi oluyor. Allah! Kaçın! Peşimde bir tane var mı? Yok. Şu canı alayım. Canı alayım. Canı alayım. O canı aldım. Şurada da bir tane can gördüm. Eyvah. Birisi ateşli diyecektim. Öldüm. Tam ateşli diyeceğim an öldüm ya. Can bu can can. Şuradan şunları alayım. Ve bu yıldızlar bizim seviye atlamamızı daha kolaylaştırıyor. O yüzden bu ay eyvah. iki, bir, iki. Şuraya gideceğim ben. Şuradaki shop'tan şeyleri yükseltebiliyorsunuz. Onun için şu titanyum blok kaçtı o ya? elli seviyeydi galiba. Onun için elli seviye olmanız gerekiyor. Ve yeni bir silah açtık. Güzel. Artık yepyeni bir silahım var. Şuradan çıkalım, dur, burası nereye gidiyor? Allah. Çok sıkıntılı yapmışsın dostum.
Buraya düşersek muhtemelen bir daha çıkamayacağız buraya. Veya en aşağıya atlayıp çıkarız. Dur. <laughs> Oynayamıyorum. Tamamdır. Böyle daha iyi. Şimdi gidiyoruz. Birazdan savaşa çıkacağız. Geldi geldi geldi. Yetişmeyecek. üç dakika boyunca umarım da... Oha, bu çok iyiymiş lan. Elindeki silah bu arada arkadaşlar, bu bak onun en düşük silahlardan bir tanesi. Benimki en yükseklerden bir tanesi. Dur, bu kaçta bitiyordu? Evet, yüz, yüzde bitiyor. Yüzde iki tane silah açılacak bu arada. E ya ben saldırmayı unuttum. Bir tane ateşli yapmışlar. Şunları alalım. Eyvah, bizim altımıza geliyorlar. İndiremiyorlar şu anda çünkü çok kalın yapmışız altı. O yüzden bizi kolay kolay indiremiyorlar. Şimdi şöyle yapalım. Bu videoyu birazdan zaten bitireceğiz. Şöyle tamamdır. Bir yandan aşağı düşmeye çalışın, bir yandan da ölmemeye çalışın bu arada böyle yaparsanız. Tamamdır. Şunu öldürebilirsem eğer çok güzel olacak. Benim bu oyunda en büyük amacım seviye atlamak. Çünkü seviye atlayınca çok daha güçlü ve çok daha e, ne bileyim iyi oluyorsunuz yani. Allah dur, aşağı düşmemeye çalışalım. Eğer bizim kulenin altlarını yediyseler biz muhtemelen yanmışız demektir. Aslında bu oyunda bir, bir tane ölmeme taktiği biliyorum ben. Saldır yani şeyden şuradan çıkmaları bitince direkt yani şu robotlar size saldırıyorsa şuraya çıkın. Onlar hiç size saldıramıyor.
Şu anda hiç ölmedik, güzel. Bu arada bizi nasıl düşmüyoruz? Ha eyvah. Altımızda bir tane bekliyor. Onu öldürdük. Şöyle. Bu oyunda hep ölmedim ölmedim yapınca direkt ölüyorum genelde. Şöyle. İndirelim şunları. üç, iki, bir dayandık. Kazandık. Woo! O zaman arkadaşlar videonun da sonuna gelelim. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.